Merhaba arkadaşlar. Ee, karantina günlerimiz devam ediyor. Bir videoda yine beraberiz. Sağlık Bakanlığımızın e, önerilerine dikkatlice uyuyoruz. Evde uyuyoruz. Evdeyiz şu an. Size bu süreçte yirmi birinci yüzyıl dijital dünya kurgusunun bileşenlerini anlatmaya devam ediyorum. Neyi anlatmıştık? Nakitsiz Toplum Hareketi anlamını, evrensel temel gelir yasasının anlamını, solar proteinin, gıdanın anlamını güneşe dayalı, beş G, işte uydular, bunları anlatıyoruz. yirmi birinci yüzyılda önümüze ne geleceğini peşinden bilmemiz gerekiyor. İyi yanlarını alacağız. İnsanlar kötü yan, gele, kötü, gelecek kötü yanlarını da elimine edeceğiz. Zaten bu bilgilendirmekteki ana amacımız da bu. yirmi birinci yüzyıl için tek dünya devletinden bahsediyoruz ama dijital. Bu devletin e, internet tabanlı bir devlet, blockchain tabanlı ve bunun şeyi, e, enerjisi de hızlı internet. beş G, altı G, yedi G her neyse uydular. Dolayısıyla böylesine dünya şu an online olaraktan bir arada. Zaten gelişen sosyal medya platformları dil, din, devlet, sınır hiçbir şeyi tanımıyor. Facebook dünyanın en büyük devleti sayılır. E, üye sayısı bakımına baktığımızda. Peki böyle dünyada herkesi bir araya getiren dijital dünya alfabeyi ve dili atlar mı? Atlamaz. Yeni bir alfabe şu an üretiliyor. Tüm dünya için tasarlanıyor. Nedir bu? Emoji alfabesi. Peki emoji kendiliğinden mi çıktı? Yani sözde bir Japon bulmuş bin dokuz yüz doksanlarda filan. Bitcoin'i de Satoshi isimli biri vardı, hatırlayın, o çıkarttı. Yapay zeka mı, erkek mi, kadın mı, kim oldu belli değil. Yani nakitsiz toplum hareketi elbette ki kripto paranın arkasında yıllardır var. Şu an virüs de bu süreci e, pekiştirdi. Yani önce temassız ödeme, elektronik para, bir, bir sonraki adım e, kripto para gündemine gelecek. Emoji olayı da kendiliğinden gelişen bir süreç değil. iki bin on beşte bir analiz yapmıştım. Alfabe yapmak istiyorlar bunu diyor. O zaman bana çok gülmüşlerdi. Ee, yani her şeyden bir şey çıkartıyorsun diye. Şu an arkadaşlar emoji ile kitaplar yazılmaya başlandı. Emoji diliyle. C N N'de, B B C'de emoji translator'lar göreve başladı. Emoji on yedi Temmuz Dünya Emoji Günü. Emojileri kim buluyor, kim çıkartıyor, dünyaya kim bunları öneriyor? Herhalde biz bunu önerecek değiliz. Tüm dünyada emoji klavyeleri ortaya çıktı. Bunların merkezi arkadaşlar Uni, Unicode Konsorsiyum diye bir konsorsiyum var. Bu konsorsiyumun bir daimi üyeleri var. Bir de kurumsal değişken üyeleri var. Daimi üyelerini ben size söyleyeyim Unicode'un. Oracle, S A P, I B M, Google, Facebook, Netflix, Apple, Adobe, Photoshop'un firması, Microsoft. Bu şirketler zaten dijital dünyanın tüm bileşenlerinin hemen hemen hepsinin içinde var. Dolayısıyla kendiliğinden gelişen bir süreç değil emoji bizim. Şu an oyun olarak kullanıyoruz. Emoji ile derdini anlat televizyonlarda <laughs> başladı. Emoji atasözleri falan bugünlerde çok geliyordur size WhatsApp gruplarında. İnsanlık konuşacaksa ben konuştururum, düşünecekse ben düşündürürüm diyen bir akıl, insanlık yazacaksa ben yazdırırım diyor. iki bin kırk beşte dünyanın tamamen diğer alfabelerin kalkıp emoji alfabesinin ile dünyanın yazıp çizmesini istiyorlar. Dil medeniyetin aracıdır. Her medeniyetin kendine özgü bir dili, bir dili vardır. Dil tefekkürün aracıdır. Dil düşünmenin aracıdır. Dil felsefenin aracıdır. Yani insan dil kavramları hakimiyetiyle alemi, dünyayı, hayatı anlamlandırır ve bunu yazıya döker. Şimdi dilsiz bir toplum olur mu? Kendine göre grameri var. Dünya insanı maalesef çok fazla düşünmediği için günlük çok az kelimeyle konuşuyor tüm dünyada. Aklı gözünde genelde görseldir. İşte e, emoji dili görseldir. Sembolizm, yani okültizmin dönüyoruz. Hep anlatırım ya okültizm. E, Economist dergisi iki sene önce kapağını emojilerle ifade etmişti. Yani Economist dergisinin kapağını sıkça burada size e, her yıl zaman zaman analiz ederiz. E, sembol, okültizmdir. Yani sembollere dayalı gelecekte muhtemelen yani o yıl şu olacak gibi peşinen koyuyor. Hangi bilimle açıklayacak bunu? Ama gerçek. Bilime uymuyor diye gerçek değil ki. Bunun ilimi ayrı. Kendi ilimleri var. Dolayısıyla emoji de o ilim çerçevesinde üretilen Mısır hiyego, hieroglif yazısı. Mısır hieroglif yazısı emoji aslında. Yani ilerliyoruz, gelişiyoruz filan derken dört bin, dört bin yıl geriye gidiyoruz. Mısır e, hieroglif yazısında sağdan yazabilirsin, soldan yazabilirsin, üstten aşağı doğru yazabilirsin. Emojide de öyle. Sağ, sol, üst, alt kavramı yok. Nereden okuduğuna bağlı anlam ifade eder emojilerde. Yani e, şimdi emoji translator'ları gördük, kitaplarını gördük. Artık Avrupa Birliği'nin okullarda ders olarak koyacağını göreceğiz. Bizim milli eğitimde de muhtemelen gündeme gelecek, getireceklerdir. Ee, öncelikle anaokulu çocuklarında emoji alfabesi öğretilecek. Oyun oynar şeklinde zaten gönüllü olarak başladı insanlar. iki bin kırk beşte hedef emoji alfabesine geçmek. Peki ne olur geçerse? Kötü mü olur?
İnsanlığın yirminci yüzyıla kadar tüm birikimleri gider. Hakikat arayamaz insan. Duygu, duygularıyla hareket eden aklı gözünde bir varlık çıkar ortaya. İnsan olmanın gereği olmaz. Yani biliyorlar mı bunu? E, gayet iyi biliyorlar. Emoji ile ne yapmak istediklerini. E, şimdi emoji dünya çapında evet duyguların ifadesi şekli. Yani insan konuşurken kelimeler mimiklere göre ifade eder. Bazı kelimeyi gülersek ayrı anlam ifade eder. Espri yaparız. Yüzümüz asık durursa ayrı bir anlam ifade eder. Dolayısıyla e, şimdi emoji klavyeleri oluşturuyor diyor. Tüm dünya ülkelerinde duanı emoji ile et. E, selamun aleyküm demeyi emoji ile yap diyor. Oraya bir S A diyor. Neyi unutturuyor size? Selamun aleyküm unutturuyor. Neyi unutturuyor? Merhabeyi unutturuyor size. Sembolize diyor olayı. Yani kavramları kullandığımızda onun anlamları var. Dolayısıyla sembolize, karikatürize ediliyor. Yani insanların tarih boyunca biriktirmiş olduğu kültürel değerlerini, tüm inançlarını yok eden bir proje bu. Etmeyi hedefleyen daha doğrusu. Dolayısıyla ulus devletler eğer çocuklarını bu küresel mekanizmaya kaptırmak istemiyorsa bunun öyle sıradan bir oyun aracı değil, arkasında organize bir aklın olduğunu ve alfabeyi elinden alınmak istendiğini anlaması lazım. Çünkü şu an için bizler bunu biliyoruz, farkındayız, kullanıyoruz ama e, gelecek nesil bunu anlamaz. Şimdi dört beş nesil sonrayı düşünün, emoji dünyasının içine doğan. Zaten o dönemde şu an Google'dan istediğimiz bilgiye ulaşıyoruz ama hepsi yok edilecek. Bilgi falan bulamazsınız. Yok yani, sıfır bir tarih. Sanki dünya yeni başladı, dijital dünyanın, dünya iki bin yirmiden başlatılacak. Bu tartışmaların çoğu gidecek. Şimdi kitaplar artık raflara kalkıyor gelecek dünyasına. Kitaplar kalktı, matbaalar basımı durdurdu diyelim bir yirmi otuz yıl sonra. E, bilgin kaynağı nere? Google. E, Google banlarsa, Google silerse nereden ulaşacağız bilgiye? Dolayısıyla medeniyetlerin izlerini silmeye yönelik adım adım uygulanan bir projeyi görüyoruz biz. Bu nedenle arkadaşlar bu sıradan bir olay değil. Ee, üzerinde ciddiyetle durmamız lazım. E, fakat halk bunu bir oyun olarak görüyor. iki bin on beşteki analizlerimde saldırmışlardı bana. Çok komplo teorisi falan falan diye. Ama şimdi geldi günümüzde ki budur. Bizim ülkede maalesef dünyada ne olup bittiğini anlayan yok. Ve şöyle bir algı var. Sanki e, Avrupa'da söylenen bir şey iyiymiş gibi. Amerika'da söylenen bir şey iyiymiş gibi. Daima. Şimdi Avrupa ve Amerika'da bu konuları tartışacak ne oluyoruz diye. Amerikan dolarının üstünde ne var? Mısır piramitleri var. Gören göz var. E, sağdan git, soldan git, bu adamlar bizim Mısır'a dayamaya çalışıyor. Eski Sümerler'de Nibiru gezegeninden gelen, o ayrıca onu bir şey yapacağım size, e, video çekeceğim.
Yani insanlığı ileriye götürme adına dört bin yıl geriye götürmeye çalışıyorlar. Şimdi teknoloji yeni ama teknoloji şirketlerin sembollerine bakarsanız eskidir. Çünkü teknolojinin arkasındaki aklın inancı eski, yeni değil. Yani modernlik, ilerlemecilik adı altında tüm dünya insanını aynı noktaya götürmeye çalışıyorlar. Bu nedenle on yedi Temmuz emoji günü, işte emoji belirleme konsorsiyumu, emojilerle ilgili kitaplar, ödüller gelecek. Şimdi televizyonlarda bundan sonra emoji bulmaca yarışmaları olacak. Gazetelerde emojilerle bulma, bulmacaları göreceğiz. Bunların hepsini hazırlamışlar şu an. E, dünya insanı zaten oyun arıyor, eğlence arıyor. Bunu bir eğlence olarak kabul ediyor. Bu bir eğlence değil arkadaşlar. Dilinizi kaybederseniz kimliğinizi kaybedersiniz. Dolayısıyla tarihteki bir ülkeyi yok etmek istiyorsanız onun dilini değiştirin. Şu an artık bir ülke meselesi değil, komple tüm dünyanın <laughs> arşivini silmek istiyorlar. Ee, şey bu. Güle oynaya baktığımız olayın arkasındaki hikaye bu. Dolayısıyla eğer e, birilerinin inandığı gibi kendi atalarının dili olan Mısır hiye, e, hierog, Mısır hieroglif e, alfabesini kullanmak istemiyorsak bu konuda özellikle devleti yönetenlerin e, bunun bir milli mesele olduğunu anlaması gerekiyor. E, salgınla ilgili dünyada tartışmalar hızla devam ediyor. Görüyorsunuz. Amerika'da çok ilginç şeyler olacak. Bekleyin arkadaşlar. Büyük tartışmalar var. Trump dün açıklama yaptı. Ee, yine Çin'le ilgili suçlamalar yaptı. Amerikan Savunma Bakanı yaptı. Ee, Amerikan Genelkurmay Başkanı yaptı. Amerika'da bu olay farklı boyutlara taşınacak. Onu da ayrıca analiz edeceğim. Zaten Mayıs ayı içerisinde göreceğiz neler olacağını. Dünya enteresan yeni bir başlangıç döneminde şu an. E, ne diyordum? Reset atıp yeniden açacaklar. Bu açışta dijital dünya kurgucuları mı kazanacak? Yoksa ulus devletler mi kazanacak? Bu da önümüzdeki çok uzak değil. Birkaç ay içerisinde belli olacak bir e, durum. E, bu akşamlık da bu kadar arkadaşlar. E, e, bu videoyu izleyen tüm arkadaşlara ayrı ayrı teşekkür ederim. Şimdilik hoşça kalın.